15-20 güne kadar ilçemizde hiçbir bu vakadan, korona 19'dan hiçbir vaka yoktu. Buraya hastalık geldi. O gündür bugündür aşağı yukarı 19-20 tane, belki daha fazla korona hastalığına yakalanan vakalar oldu.
Peki siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Tedirgin misiniz?
Ulan şimdilik biz iyiyiz ama işte şimdiye kadar böyle bir hastalık bu Şarkışla'ya hiç gelmemişti. Fakat şimdi geldi, korkuyoruz. Çekiniyoruz yani işin gerçeği.